Evet, ben Umut Gül, Memur Sen, Eğitim Bir Sen, Kozan İlçe Temsilcisi. Bugün Kozan Spor'umuzla alakalı bir kampanya başlatılmış. Bunu yerel basında, sosyal mecralarda takip ediyoruz. Biz de kendi aramızda arkadaşlarla bu konuyu değerlendirdik. Kozan bizim sevdamız, Kozan bizim şehrimizin takımı, his takımı. Hissetmek lazım bu sevdanın ne anlamı geldiğini anlayabilmek için. Kendi aramızda arkadaşlarla konuyu değerlendirdik ve bugün değilse ne zaman Kozan'ın gerçekten e, bu takıma destek olması gerektiğini istişare ederek arkadaşlarla e, pandemi dolayısıyla zaten okullar kapalı biliyorsunuz. E, bu sebepten dolayı küçük bir grupla bir istişare yaptık ve e, bu e, kampanyaya, kombine bilet kampanyasına destek olmaya karar verdik. E, ben Kozan Spor yönetimine teşekkür etmek istiyorum. Yani bunu düşünmek güzel fakat burada e, biletin, kombine biletin üzerinde e, şehit başkanımız, e, Sami Başkan, başkanımızın resminin olması, isminin olması bizi ayrıca gururlandırdı, onurlandırdı. Bu anlamda tekrardan e, Kozan Spor yönetimine teşekkür ediyorum. Üzerimize düşen ne varsa biz destek olmaya hazırız.
Başkanım çok güzel konuştu. Üzerine ne konuşulur bilmiyorum ama içeride muhabbet ederken başkanımla çocukluğa gittik. Bu Kozan Spor maçlarına gittik. Eskileri şey yapın, e, eskileri konuşunca başkanımın bu konularda ne kadar duyarlı olduğunu biz zaten önceden de biliyoruz. Sağ olsunlar e, dernek olarak, kurum olarak, şey olarak desteklediler. Desteklemeye devam ediyorlar. Bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Bir şunu da söylemek istiyorum ki biz kendilerini aramadan kendileri bizi arayıp bizi ziyaret etmeleri bizi daha çok gururlandırdı. Bu duyarlılık için ekibinize, başkanıma teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Sendika adına Umut Hoca'nın zaten bize her zaman destek olacağından emindik. Bu konuda da sağ olsunlar duyarlılık gösterdiler ve desteklerini esirgemediler. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun. Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Ee, tekrardan e, tüm Kozan'a bugün gerçekten bir arada birlikte olma zamanı diyorum. Burada e, Kozan Spor her şeyin üzerinde olarak bakılması lazım. E, Başkanım az önce içeride konuştuk. Biz çocukluğumuz Kozan Spor'la geçti. Amatör takımda da zamanı geldi, oynadı. Üzüldük, dayak yedik, sevindik, güldük, eğlendik.
Bu sebepten dolayı Kozan'ı, e, Kozan Spor'u, Kozan'ın biliyorsunuz tek profesyonel takımı Kozan Spor. Bu anlamda e, Kayseri'ye, diğer illere, finallere çok gittim, çok katıldım. Mutlu bir şekilde gittik, eğlendik. O şekilde yolculuklar yaptık. Her seferinde boynumuz bükük ayrıldık. Kozan Spor'a emek veren bundan önceki başkanlarımıza ben buradan teşekkür ediyorum. seksenlerin sonu, doksanların başı biz her zaman bu stat'taydık. Ee, bu anlamda benim hatırladığım Mustafa Azgın'a hizmetleri olmuştur. Mehmet Açıkgöz'e, Kazım Özgan'a, o ligden düştü, mücadele ettiler takım tekrar çıkarma noktasında. Musa Başkan'a e, sonuçta en son üçüncü lige e, onun döneminde e, takımımız çıktı. Ben bütün kulüp yönetiminde görev almış herkese ve geçmişte belediye olarak destek olan tüm insanlara, siyasetçilere teşekkür ediyorum. İş adamlarımıza da buradan bir mesaj yollamak belki haddim değildir ama e, Kozan Spor sevdalısı olarak bunu söylemek istiyorum. Kozan'dan kazanıyoruz. Kozan'da, Kozan'ın sevdası olan takıma mutlaka yardımı olan iş adamlarımız oluyor ama bugün e, hep bir arada olma zamanı. Bu takım düşerse inanın e, çok büyük e, maddi güç harcasak da çıkmıyor. Sadece parayla da her şey olmuyor. E, yani e, lobiniz olması gerekiyor, çevreniz olması gerekiyor takımın e, lige çıkabilmesi için. Bu işler de kolay işler değil. Biz bunu yaşadık, hissettik, gördük. Bu anlamda tekrardan herkese, para da olmasa arkadaşlar gelin burada futbolculara, sizin yanınızdayız. Sizi destekliyoruz. Siz iyi futbolcularsınız, bu işi başarırsınız demeleri dahi moral, motivasyon anlamında büyük katkı sunacağını düşünüyorum. Ben Otağ T V ailesine de bize bu fırsatı verdiği için ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ee, ilk başta da söylediniz ya, şimdi değil ne zaman diye.
Evet.
Gerçekten şimdi sahip çıkma zamanı. Pandeminin e, sıkıntılarını birçok sektör yaşadığı gibi şu an izleyicisiz ve her hafta da bir Covid testi ödeyerek sıkışan bir yönetim ve Kozan Spor var. İşte şimdi tam zamanı destek çıkma. Evet. Sevgili izleyiciler, şu an Kozan Ticaret Odası'ndayız ve Mustafa Kandemir Başkanımızın e, makamındayız. Kendisi Kozan Spor'a e, büyük bir destek verdi. Luno Tekstil'den sonra en büyük desteği yine Mustafa Kandemir Başkanımız verdi. E, Kozan Spor'un hatıra kombi biletini aldı. Başkanım, e, biz de aynı zamanda destek veriyoruz. Teşekkür ederiz size.
Özellikle e, başkanıma ve yönetime teşekkür ediyorum. Yani zorlu bir süreçten Kozan Spor'umuzu geçiriyorlar. Yani Kozan Spor e, memleketimizin gelişmesinde e, en büyük araçlardan biri. Yani bizim birlik beraberliğimizi sağlayan unsurlardan biri spordur. Bunun başında da futbol geliyor. Futbolda da e, e, Kozan Spor'umuz var. Bu bizim için büyük bir nimet. Bunun e, çabasını gösteriyor. Özellikle başkanım ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bizlere düşen e, bu arkadaşlarıma yardımcı olmak, e, ne yapabilirsek biz de iş adamlarımıza inşallah iş adamlarımızla beraber daha da çok, bu bir başlangıç. Bundan sonra devam ettireceğiz. İşte beraber diğer iş adamlarımızın yanına gideceğiz. Ee, Ankara'ya, İstanbul'a, nerede bir şey varsa Kozan Spor'u geliştirmek için, yani başarılı olması için yönetimimize destek vereceğiz. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun Yusuf Başkanım.
Ee, bize destek olan Ticaret Odası Başkanımız Mustafa Kandemir'e çok teşekkür ediyorum. Bu desteği tüm Kozanlardan ve iş adamlarından Kozan'ın e, bu desteğini yapmasını istiyoruz. Yani Kozan Spor e, tek bizim değil, tüm Kozanların takımı, şehrin takımı yani. Herkesin sahip çıkmasını istiyoruz.
Kozanlı olarak e, vazifemiz, ben İsmail Gökuluk, e, mühendisim. Çok teşekkür ediyorum.
Neler söyler?
Başarılar diliyorum Kozan Spor'a. İnşallah e, önümüzdeki günlerde bir üst ligde görmek isteriz. Ha, temennimiz.
Desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum İsmail Dayı her zaman yanımızda. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Kozan Spor Yönetimi adına e, İsmail abiye teşekkür ediyorum. E, böyle esnaflarımızdan yardımı gördük süre biz daha çok iştahlanıyoruz. Sağ olsunlar, teşekkür ediyorum.
Ben Emmoğlu Ticaret Muhammed Göndermez. Ee, Kozan'da işte inşaat malzemesi üzerine inşaatçılarla, müteahhit arkadaşlarımızla çalışıyoruz.
Evet, Kozan Spor'un bu sıkıntılı gününde destek verdiniz.
İnşallah Kozan Spor, Kozan Spor bizim. Kozan Spor'a biz de destek olduk arkadaşlarımıza. Ee, teşekkür ediyoruz Serdar abimize de ziyaretlerinden dolayı. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sen gitme sen, sen lazımsın bu sefer.
Ben Talip Dağlı, mimarım. Ee, Kozan Spor'umuzun değerli yöneticilerine bizlere şeref verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Bizleri de düşünüp buraya kadar geldiler. Ayaklarına sağlık. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda, böyle bir kampanyada zamanınızdan, işinizden, gücünüzden fedakarlık edip Kozan Spor'umuz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizlere de ne görev düşüyorsa her zaman arkadaşların yanındayız. Kozan Spor hepimizin, memleketimizin takımı. Sahip çıkmamız lazım. O yüzden buradan herkese duyarlı olmasını tavsiye ediyorum. Kozan Spor'umuzu hak ettiği yerlere getirelim hep birlikte.
Alperen Nağlı ben de. Ben Ee, söylediklerinde gerçekten çok haklı buluyorum.
Sizden bir mesajınız olacak. Evet.
Yani önde gelen bazı isimler var. Onları da bu şekilde davet ediyorum.
Evet, sağ olun. Bekir Bey.
Ee, Talip kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Kendisi genç, dinamik e, bir arkadaşımız, e, mimar. E, işinde rekor bir e, alış yaptı biletlerde. E, ondan dolayı desteği çok büyük.
Desteği büyük.
Ondan dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. E, yolun açık olsun kardeşim.
Talip kardeşime, Alperen kardeşime teşekkür ediyorum. Dedi ki zaten bizi aradı. Abi Serdar abi siz gelin, rekor kıracağım dedi. Dedim nasıl rekor kıracaksın? Bu zamana kadar kaç bilet aldı en fazla? yüz dedik. yüz bir alacağım dedi. Onun adına teşekkür ediyorum. Şu an rekor Alperen, Alperen'le Talip'te yüz ikiyi bekliyoruz artık. <laughs> Kardeşim teşekkür ediyoruz. Zaten
Yalnız yüz bir, yüz bir çok aşağı bir rakam. Kesinlikle daha buradan çıktıktan sonra kırılacağına da eminim bu rekorun.
kesinlikle inşallah.
Ona göre. Aynen.
Yani e, çok güzel işler beceriyor. Görüyoruz, gurur duyuyoruz. Yani bazı tabirler vardır ama elimizde büyüdü şeyle. Talip'le Alper'e gerçekten elimizde büyüdüler. Bu e, yaptıkları işlerden gördük de gurur duyuyoruz. Ya çok dürüst çalışan, dürüst iş yapan, en son işiyle de zaten bizim gurur kaynağımız oldu. Ee, hastane kavşağına yapılan Kubilay anıtı çok muhteşem oldu. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Böyle projelerin böyle genç bir arkadaşlarımızdan çıkması bizi gururlandırıyor.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
İşlerinde devamı e, bereket diliyorum. Devamını diliyorum bu başarıların. Teşekkür ediyorum Kozan Spor'a verdiğinden, desteğinden dolayı.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
İsmim Halil Ataş, Eva İnşaat Yetkilisiyim. Değerli dostlarımıza ve yönetime teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık. Kozan bizim kozanımız. Elimizden geleni yapalım. Herkese destek olmak düşer diye düşünüyorum.
Evet, sağ olun, teşekkür ederim.
Saygılar. İyi günler. Rica ederim.
Halil abiden teşekkür ediyorum. Kozan Spor desteklerinden dolayı. Tüm Kozanlı iş adamlarının, esnaflarımızın Kozan Spor'a destek olmasını bekliyoruz.
Yahya Başkanım, e, öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Kozan Spor'un hatıra, Kozan Spor'a hatıra bileti alarak destek oldunuz.
Şimdi tüm Kozanlıların şu pandemi döneminde Kozan Spor'a e, yardımcı olması, yani seyircisiz oynamasından dolayı katkıda bulunması hani bence e, şu an yapacakları en doğru yardımdır. Hani Kozan Spor'a hep beraber esnaflarımız olarak, iş adamları olarak yardımcı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yardıma davet ediyorum. Yani en sıkıntılı zamanı olmasından dolayı hani elimizden geldiğince, karınca kaderince inşallah ileride daha pandemi biter de bu yardıma ihtiyaç da kalmaz.
İnşallah.
Evet.
Evet.
Pandemi devam ettiği müddetçe de Kozan Spor'umuzu ayakta tutmak zorundayız, yardımcı olmak zorundayız abi.
Çok sağ olun başkanım.
Siz de sağ olun.
Serdar Bey.
Yahya Başkanıma teşekkür ediyorum. Biletlerini aldılar, bize yardımcı oldular. Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kozan Spor ve Kozan Spor ailesi olarak Kozanlar adına teşekkür ediyoruz.
Ben Serdar Gezer, yirmi iki yıldır Kozan'da eczacılık yapıyorum. on yıldır da Kozan Eczacı, Adana Eczacı Odası Kozan temsilcisi görevini, görevini devam ettiriyorum. Ee, arkadaşlarım bu tür çabalarını takdirle karşılıyorum. Ee, en azından Kozan Spor için e, bir katkı sağlamak da bahanesi oldu biz, bizlere. Teşekkür ediyorum kendilerine. Çabalarınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sizlere de.
Sağ olun.
Ee, Serdar Başka, Başkanım zaten her sene yapıyor elinden geldiğince. Bu sene de yaptı. Teşekkür ediyoruz. Desteklerini her sene her sene yapıyor. Bu sene de yaptı. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun başkanım.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin sizlere de.
Teşekkür ediyorum. Ee, Ben Köküsoy Otomotiv sahibi Murat Köküsoy. Bu Kozan Spor'umuza herkes destek e, çıkmalı. Bu zorlu günde hepimizin yardımcı olmamız lazım. Ee, malum herkesin sıkıntıları var ama Kozan Spor bizim için daha değerli. Kozan'ın sporumuzu bir yerlere getirmemiz lazım. O yüzden başkalarına arama da başkan yardımcılarıma hepsine olsun teşekkür ediyorum. Kozan Spor'umuzu iyi bir yere getirmek için mücadele ediyorlar. Biz de bu katkıya bir nevi de olsa bir desteğimiz olduysa ne mutlu bize.
Destek. Evet, evet. Sağ olun. Teşekkür ederim. Serdar Başkan.
Murat kardeşim sağ olsun yardımcılarını oldu. Kozan Spor'a da güzel şeyler söyledi. Biz e, yönetimim ve e, Kozanlılar adına teşekkür ediyoruz kendisine. Allah razı olsun. Sağ olsun.
Rica ederim abicim.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Ee, Ben yaklaşık on bir yıldır Kozan'da diş hekim, muayenehanecilik yapmaktayım. Diş hekimi Kenan Erşen Efeoğulları adım. Ee, mesleğimizi icra etmeye çalışıyoruz. Kozanlı vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kozan Spor'u sonuna kadar destekliyoruz. Her zaman yanınızda, yanındayız. Zaten Kozan'ımızın e, spordaki e, en önemli şeyi Kozan Spor. O yüzden de mecburen zaten destek vereceğiz. Kümede kalması için, iyi yerlere gelmesi için de elimizden gelen her şeyi yapacağız her zaman.
Sağ olun. Serdar Başkan.
Erşen kardeşime teşekkür ediyorum. Kozan Spor ve yönetimi ve Kozanlılar için teşekkürler.
Rica ederim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun kardeşim.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum ben de.
Sağ olun.
Cevdet Yıldırım ismim, inşaat mühendisiyim. Ee, yaklaşık on beş yıldır inşaat sektöründe çalışmaktayız işte. Ee, bugün Kozan Spor da pandemi döneminden dolayı e, bazı maddi sıkıntıları var.
Bugün Kozan Spor yönetimiz
Biz de biliyoruz bunu. Bu, bu anlamda bize destek olmak için e, bir, ne, bir nebze destek olabildiysek ne mutlu bize.
Cevdet kardeşim kendisi inşaat mühendisim dedi de ayrıca de müteahhit meslektaşım. Ee, Kozan Spor'a vermiş olduğu destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, zaten her sene yardım ediyordu, katkısı oluyordu. Ee, bu sene de kombine biletle e, destek vermiş oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine. Kozan Spor adına ve Kozanlılar adına.
Diğer meslektaşlarımızın da Kozanlı esnafların da desteklerini bekliyoruz.
İnşallah.
İsmim Abdullah Durur, Egemen İnşaat'ın sahibiyim. Eskiden Egemen Yapı diyebilirdi insanlar. Bu şekilde.
Evet, bu spor yönet Kozan Spor Yönetimi de ziyarete geldi. Kombine bilet aldınız. Neler söylersiniz?
Ee, ilk önce gelenlerin ayağına sağlık. Aslında herkesin bu şekilde birbirine e, kolektif bir şekilde destek verip aslında Kozan Spor'a sahip çıkılması lazım. Ee, ben bundan e, WhatsApp'ta durumlarda görüyordum ama e, Serdar abi, Bekir abi sağ olsun yıllardır beni tanır. Bu şekilde gelmesi hem beni onure etti hem de aslında bütün insanların Kozan Spor'a sahip çıkması lazım.
Ee, Abdullah Durur, yani senelerdir e, inşaat sektöründe kendisi zaten. Ee, daha önceleri inşaat malzemeleri e, den dolayı zaten tanıyoruz kendisini. Şimdi de e, yapsat e, sektöründe. E, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizi e, ağırladığı için, Kozan Spor'a sahip çıktığı için bir nebze. E, Allah razı olsun. Kozanlılar adına da teşekkür ediyoruz. Kozan Spor yönetimi adına da kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.